Merhaba arkadaşlar, Açıklise T V'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki konumuz ise üçgenlerde benzerlik. Biliyorsunuz bir önceki videoda üçgenlerde eşitlik konusunu işlemiştik. Eşitlikle benzerliğin farkını detaylıca değinmiştik. Benzerlikte ise arkadaşlar belli bir oranda küçültülerek ya da büyütülerek verilen ifadelerdir. Şimdi baktığımız zaman açıları aynı, kenarları orantılı olan üçgenlere benzer üçgen denir. A B C ile D E F benzer ise arkadaşlar şu işaretle gösterilir, unutmuyoruz. Benzerlik işaretimiz yaklaşık anlamına gelen işarettir. Yani A B C ile D E F benzer diyoruz. Ve sorularda bu ifadeyi gördüğümüz zaman unutmuyoruz. Birkaç bilgi çok çok önemli sevgili arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Şimdi bize şöyle ayıralım isterseniz. A B C ile D E F benzer ise dikkat, A açısıyla D açısı birbirine eşittir. B açısıyla E açısı birbirine eşittir. C ile de F birbirine eşittir. Yani aynı sırada gelen açıları eşit olarak algılayacağız. Ve unutmayalım, dikkat, şunu bir daha yazayım. A, B, C kime benzermiş? D, E, F'ye. Şimdi ilk iki sırada gelen köşeler A, B. Diğer üçgende ilk iki sırada gelen köşelere dikkat edelim. D, E. Şimdi A B C üçgeninde ve D E F üçgeninde ilk iki A B ile D E, bunlara uzunluk diyoruz arkadaşlar. A B uzunluğuyla D E uzunluğu birbirine eşittir ya da orantılıdır. Aynı şekilde B C ile E F son iki son iki orantılı ve geldik A C ile D F, bunlar da birbirine eşittir, orantılıdır demek daha doğru olur. Eşittir demeyelim, orantılıdır. Şimdi hemen bakalım. İki üçgen benzer olabilmesi için ya açıları aynı ya da kenarları orantılı olması yeterlidir. Açıları aynı olan üçgenlere A A yani açı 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 benzerliği diyeceğiz. Kenarları orantılı olan üçgenlere K K K, kenar kenar kenar. Bazı sorularda ise arkadaşlar açılar ve iki kenar, yani e, açıların kenarında olan, şöyle vereyim. Şurada bir açımız var. Şu iki kenar orantılı verilir size. Buna da K A K benzerliği diyoruz. Sorularda dikkat, paralellik varsa benzerlik aranır. Benim en önemli kısmım bu. Şimdi evet, en önemli kuralımız. Demin vermiştim ya benzer eşitliği. Aslında eşitliği değil, orantılı. Şimdi A B C ile D E F üçgeni benzer çizmişiz. Şimdi ilk ikisine bakın, A B. Diğer üçgende ilk ikisi nedir? D E. Şimdi sevgili arkadaşlar A B'nin D E'ye oranı, dikkat aldık. Aynı şekilde son ikiye bakın, B C E F, B C'nin E F'ye oranı. Şunu da şöyle alalım. bir ve üçe bakalım. A C D F. A C'nin D F'ye oranı. Bu oranlar birbirine eşittir ve herhangi bir orantı sabiti K gibi bir değer eşittir diyoruz. Ve benzerlik sorularını bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım ve zaten açık lisede de bu tarzda soru gelir karşımıza. Şimdi A B C ile K L M üçgeni ne işaretiydi bu? Benzer. Benzer ise X ve Y kaçtır? Şimdi bakıyorum. A B'nin oranı K L'ye eşit. Yani on iki oran K L nerede? K L, L yazmamışız. Burası L'dir büyük ihtimalle arkadaşlar. K L altı. Devam ediyorum. B C'nin oranı L M'ye. B C'miz on. L M'miz X. Aynı şekilde bir üçe bakalım. A C'nin oranı on altı. K M'nin oranı K M Y'ye eşit. Bu oranlar birbirine eşittir. Ve burada ben neyi görüyorum? on ikinin yarısı ya da altının iki katı. O halde X onun yarısı olan beş eşit olacak. Y de on altının yarısı olan sekiz eşit olacak. Ve soruları bu şekilde çözüyoruz. Hemen geldim diğer bir soruya. K L M ile P R S üçgenleri benzer. K L on altı, L M sekiz, K M yirmi, R S iki ise P R ve P S kaçtır? Şimdi hiç uğraşmadan şu iki üçgeni çizelim. K L M. Diğer üçgenimiz nedir arkadaşlar? P R S. Şimdi K L'nin oranını, uzunluğunu on altı vermiş. L M sekiz, K M yirmi. R S, R S iki, P R'ye X diyelim arkadaşlar. P R'miz X olsun. P R X, P S de Y olsun. Şimdi bu oranlar istiyor. Şimdi soruyu çözebilmem için ilk eksine bakabilir miyiz? K L. E burada ilk eksi ne? P R. E, K L on altı bölü P R kaç? X. Eşittir. Son ikiye bakalım arkadaşlar. L M, R S. L M'miz sekiz. R S'miz R S iki. Devam ediyorum. Ve bir üçe bakalım. K M'ye yirmi ve bir üçe bakalım P S'ye Y. Bu oranlar birbirine eşit ve şurada dikkat edersek görüyor muyuz? sekiz bölü iki. Yani sekizin dörtte biri ya da ikinin dört katı. on altının dörtte biri buradan dört gelir. yirminin dörtte biri beş gelir. Ya da şöyle de çözebiliriz. on altı bölü x eşittir sekiz bölü ikiden. İçler dışlar çarpımı yaparsam sekiz x otuz iki, her tarafı sekize bölersek x'imiz dört. Aynı şekilde burada da kullanabiliriz. Ve böylelikle x ve y'yi bulduk. Arkadaşlar tabii bununla ilgili bir sonraki videoda farklı farklı sorular gelecek ve açı açı benzerliği, kenar kenar benzerliği ya da kenar açı kenar benzerliği ve Çıkabilme ihtimali yüksek olan soruları da çözeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.